Irak'la stratejik işbirliğimiz çerçevesinde Irak'a yaptığımız ziyarette önce Bağdat'a gittik, ardından Erbil'e geldik. Hem Bağdat'ta hem Erbil'de üst düzey ziyaretler gerçekleştirdik. Türkiye ile hem bölgesel yönetimin hem merkezi yönetimin ilişkilerindeki konuları görüştük. Bunları nasıl ileri taşıyabileceğimizi tartıştık. Sonrasında da Erbil'deki önemli mekanları ziyaret ettik. Erbil Kalesi'ni, çarşıyı ve burada Sayın Valimizin de katkılarıyla, Aydın Bey'in de katkılarıyla burada hem Gökbörü Türbesi'ni ziyaret ettik. Sağ olsunlar, bize açtılar, bu imkanı verdiler. Onun için de teşekkür ediyoruz her ikisine de. İnşallah Erbil halkların, milletlerin bir arada yaşadığı barış dolu bir yer. İnşallah bu hüviyetini de muhafaza eder. Biz Türkiye'den zaten burayı çok yakın görüyoruz. Her zaman da bizim ilişkilerimizin en önemli sembollerinden biri olacak.